Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bekleyen araçları listeleyelim. O yüzden bir proje oluşturalım. Ee, bir form ekleyelim arkadaşlar. F R M stok bekleyen araçlar diye bir form ekleyelim. Şimdi ne yapacağız? Burada e, arkadaşlar stok, şimdi bekleyen araçlara e, şuradan bekleyen araçlara çift tıklayalım butonumuza. Biz F R M bekleyen araçlardan bir F R M nesnesi üretip arkadaşlar bu nesneyi önce bir açalım. Show diyelim. Çalıştıralım. A, A, giriş, stok, bekleyen araçlar. Formumuzu tasarlayalım şimdi. Ne yapacağız? Bekleyen araçlar. Şimdi burada başlığımızı önce değiştirelim şu başlığı. E, stok için bekleyen araçlar diyelim. Tamam. Şimdi burada data grid view'e aktaracağım arkadaşlar. Şurada e, çıkış var diye arkadaşlar. Araç çıkışı. Şuradaki data grid view'e alacağım. Bunun üzerinden gideceğim arkadaşlar. Sadece burada pasif bir ekran oluşturacağım. E, tabi zemin rengini de değiştirelim şurada. Zemin rengini biraz yaş, e, yeşile yakın bir renk seçiyorduk. Şuradan şunu seçelim. Şimdi büyütelim. Şimdi bekleyen araçları şöyle yapacağız arkadaşlar. Tamam. Ee, burası tamam. Ee, şimdi bekleyen araçları arka planda formun load'una gelelim. Using system diyerek bir S Q L veri tabanı kütüphanemize ekleyelim arkadaşlar. S Q L client, tamam. Şimdi bizim az önce listele diye bir şeyimiz vardı değil mi? Araç işlemlerinde. Ee, mesela çıkışı yapılacak araçların değil mi? Stoktaki şurada görüyorduk. Buradaki şeylerin aynısını alacağız arkadaşlar. Gelelim listele. Değil mi? Şuradaki listele fonksiyonunu alalım arkadaşlar. Sadece burada pasif bir ekran oluşturacağım. Bekleyen araçları görmesini istiyorum. Bunu yapacağız. Şuradaki fonksiyonu aldım. Geldim arkadaşlar. Ee, buraya yapıştırdım. Bu listele fonksiyonunu burada çağırdım. Tabi bunlar olmayacak. Text box yok zaten. Burada gerekli şeyler plaka, giriş tarihi, ilk tartım. Bu yeterli arkadaşlar. Burada değişken sütunlarını çoğaltabilirsiniz. Durumu bir olanları göster. Tamam. Şimdi burayı görmek açısından hemen çalıştıralım.
A diyorum, A diyorum, giriş. Stok işlemleri, araç, bekleyen araçlar. Bir tane bekleyen araç varmış arkadaşlar. on plakalı. Biz bunu araç çıkışına geldiğimiz zaman da görüyoruz. Çünkü çıkışını yapmadığımız için burada duruyor. Bir tane araç ekleyelim isterseniz hemen. Aracımız e, Mehmet sürsün. Plakası otuz beş olsun. E, A firmasından ürün getirsin. Ürün A ürün olsun. Tonaj olarak otuz beş bin iki yüz kilo gelmiş olsun. Yani burada aracı giriyor, girişini yapıyoruz. Kantarın üzerinde memurumuz Oktay bu aracın bilgilerini girdi, tarttı. Araca dedi ki sen artık boşaltıma geç içeri dedi, geçti değil mi? Şimdi bu araç gerçekten bekliyor mu bakalım. Burada bekliyormuş gördüğünüz gibi giriş saatine kadar, burada tonajına kadar bilgilerini yazdı. Biz çıkışını yaparsak mesela on plakalı aracın çıkışını yapalım şimdi. Kantarın üzerine geldi. Aracın çıkışı için ne yapıyoruz? Aracı seçtim. Buraya verileri geldi. otuz beş kırk iki binle girmiş tonaj olarak. Bu araç on beş binle çıktığını düşünelim. Ne olur? on beşte çıkarsa ya da on binle çıkmış olsun arkadaşlar. on binle çıkarsa yirmi iki bin ton ya da otuz iki bin ton boşaltmış olacak. Son tartım dedim. Araç çıkış dedim. Şu an sadece otuz beş plakalı araç bekliyor. Bakalım bekleyen araçlara. Burada da otuz beş plakalı araç bekliyor. Veri tabanımıza gelelim. Olaylar nasıl gerçekleşti? Burada en son yaptıklarımız otuz beş plakalı araç e, durumu e, şurada bir arkadaşlar. Ancak şunlar iki olanlar çıkmış oluyor. Buradan bileceğiz. Tabii biz burada e, bekleyen araçları şurada ne yaptık arkadaşlar? E, durumu bir olanları göster dedik. Daha sonra biz bunu raporlar kısmında durumu iki olanlar diye listeleyeceğiz. Burada bu kısımda videoyu durdurayım arkadaşlar. Ne yaptık? Biz bekleyen araçları listeledik. Bir sonraki videoda da kalan son kısım olan neydi? Bekleyen araçlardan başka neyimiz kaldı? Raporlar kaldı. Ee, formu bulabilirsek tabii. Biraz yoğun oldu. E, stok işlemlerinden tamam. Şimdi burada raporları da yapıp bu kısmı bitirdik mi projenin sonuna yaklaşmış oluyoruz. Bir sonraki video buluşalım arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.